Sus diyorsun. Sus diyorsun bana. Sence, sence susmak neyi halleder ki hayatımızda? O aşk dolu yıllarımızı geri getirir mi? Susmak bir daha hayatımıza. Koskoca maziye gömdüğümüz anılar silinir gider mi hayatımızda? O yaşadığımız aşk, mutluluk, sevgi, acı, keder yok olur mu? Yok olur mu susmakla hayatımızda? Yok gülüm yok. Ben kalpsiz değilim. Kalpsiz olmak yok benim fıkratımda. Bizim sevgimiz o kadar yüce ki Kerem ile Aslı'nın sevgisi sönük kalır yanında. Yok yok. Biz yazboz tahtası değiliz ki silemeyiz o yazıyı. Ölünceye kadar hayatımızda. Bizi ancak ölüm ayırır. Sevgimizi biz işleriz nakış nakış aşk odağımıza. Ah gülüm ah. Sakın sus deme bana. Bir tanem susmakla ihanet ederiz aşkımıza. Konuş ki konuşarak aşkımız filizlensin. Daha da gür olsun hayatımızda. Sevgimiz artarak hayatımızı sımsıkı sarılarak aşkımıza yaşayalım doya doya. Bir daha, bir daha bana sus deme. Göreceğimiz çok mutluluk var. Çok mutluluk var daha hayatımızda. Yok yok. Yok gülüm, bana bir daha sus deme. Şiir Muzaffer Şahintürk, seslendiren D J Nur.